Kadir Gömbeyaz kardeşimiz. O dünden bugüne intikal etti. Bir program değişikliği olmuştu. Evet. 15 ile 20 dakika arası ente muhayyer. <laughs> Buyurun.
Teşekkür ediyorum saygıdeğer hocam. Kıymetli hazırını saygıyla selamlıyorum. Dünkü oturumda yer alamadığım için de affımı istirham ediyorum. Sunumumun konusu Osmanlı fırak literatürünün karakteristikleri. Burada fırak literatürüyle ne kastettiğimi söylemem, konumu, sınırlarını çizmem gerekiyor ki boş beklentiler oluşmasın, netleştirmem gerekiyor. Şimdi fırak literatür derken kastettiğim, örneğin tek bir fırkaya yönelik, onun görüşlerini ister savunma ister red sadedinde yazılmış olan eserler bu benim kastettiğimin dışındadır. Yani reddiye geleni Rafıza'ya, Kızılbaşlara vesaire reddiye, bu benim kapsamımın dışında. Yine itikadi meseleleri tartışmak için yazılan ve bu meseleler bağlamında görüşleri olan bazı fırkaları da söz konusu eden kelam tarzı kitaplar da bu fırak literatürü kapsamının dışındadır. Fırak literatürüyle kastettiğim şey, fırak kelimesinin de çağrıştırdığı üzere İslam düşünce tarihinde ortaya çıkan tüm itikadi fırkaları belli bir tasnif tarzı içerisinde listelemek, tasnif etmek isteyen, onların görüşlerini bu tasnif içerisine yerleştiren ve nihayetinde fırka listeleri oluşturan literatürü kastediyorum. Bu literatür sadece müstakil risalelerde gerçekleşmiyor. Bazen başka bir ilim dalına ait eser içerisinde de müellif uygun bir yer bulduğunda bir tasnif, fırka tasnifi gerçekleştiriyor. Örneğin mesela ilimler tasnifine ait bir eserde ilmi makalatı tanıtırken alim burada bir 73 şubeli, 73 fırka hadisine referansla 73 şubeli bir tasnif gerçekleştirebiliyor. Bunu başka eser türleri içerisinde buluyoruz. Ben Osmanlı döneminde bu yazılmış fırka listeleri üzerinde yoğunlaşacağım ve bunların karakteristiklerine dair bazı tespit ve mülahazalarımı paylaşacağım. Ayrıca belli tarzda yoğunlaşan, yani Osmanlı ulemasının çokça tercih ettiğini fark ettiğim bazı tasnifleri ve niye bunları tercih ettiler, onun üzerinde bazı görüşlerimi paylaşmaya çalışacağım. Şimdi <clears throat> Osmanlı dönemi alimlerinin Fırkaları tasnif etme yönündeki bir ilgileri tüm İslam müelliflerinin olduğu gibi, tüm zamanlarda ve coğrafyalarda olduğu gibi Osmanlı dönemi alimlerinde böyle bir ilgisi oluşmuş. Bunları incelediğimizde birkaç tasnifin öne çıktığını görüyoruz. Çokça kullanıldığını, çokça tercih edildiğini, tekrarlandığını görüyoruz. Bunlardan bir tanesi Doğu Hanefi Fırak geleneği diye de isimlendirilen ilk örneğinin Ebu Muti Mekhul bin El-Fadl en-Nesefi tarafından, vefatı Hicri 318'dir, elimize ulaşan ilk örneğinin verildiği bir tasniftir bu. Doğu Hanefi tasnifi denmesi, Maveraünnehir'deki Hanefi ulemanın elinde doğmuş olması, ilk örneklerinin buralarda verilmiş olması ve daha sonra buradaki alimlerin batıya göçleriyle batıda bilinir hale gelmiş olmasıdır. Tasnifin karakteristiği ise 73 fırka hadisine dayanır. 72 sapkın fırkayı 6 ana fırka ve her birinin de her bir ana fırkanın da 12'şer alt kolu, yani 6 çarpı 12 eşittir 72 artı fırka inancı eşittir 73 tarzında bir formülasyona gidildiği bir tasnif de Doğu Hanefi tasnifi. Osmanlı uleması bu tasnifi çokça kullanmış. Bazen istinsah olarak mesela Ömer en-Nesefi bu tasnifin tefsirinin ilgili bir yerinde Ebu Muti'deki tasnifi özetlemek suretiyle almış ama daha sonraki dönemlerde tefsirden bu yer çıkartılmış, müstakil risale yapılmış ve bugün yazma eser kütüphanelerinde bunun çokça nüshası var. Bunun dışında Osmanlı uleması bizzat kendisi kaleme aldığı risalelerde de bu 6 çarpı 12'lik tasnifi tekrarladığını görüyoruz. Örnek vermek gerekirse mesela Birgivi'ye nispet edilen, bence problemli olan nispeti Tuhfetül Müsterşidin adlı risalede böyle bir tasnif var. Yine 2. Süleyman'a ithafen yazılmış Derviş Ahmet Dilgir isimli bir alimin risalesi bu şekilde. Yine Ebu'l Mehamet el-Çorumi isimli 18. yüzyılda yaşamış bir alimin böyle. Yine Kanuni'nin kız kardeşinin kocası ve bir süre sadrazamlık yapan Lütfi Paşa'nın, El-İşkodravi'nin, İşkodralı Lütfi Paşa'nın da yazdığı risale bu Doğu Hanefi fırak geleneğini takip eden ve çoğunlukla tasnifler. Peki Doğu Hanefi fırak geleneği Osmanlı'ya nasıl ulaştı? Osmanlı bu geleneği nereden tanıdı? Tespitlerime göre en önemli kaynak Mısır'a giden Osmanlı uleması. Bu ilk dönemlerde Sahn-ı Seman'a kadar Osmanlı uleması genel olarak yüksek tahsilini Şam ve Kahire'de gerçekleştiriyor. Ve Mısır'da doğudan geçen Osmanlı ulemasının en önemli uğrak yerlerinden bir tanesi ve Mısır'da bu Doğu Hanefi tasnifinin pek çok örneği var. Baberti bunlardan bir tanesi.
Mesela dünkü benim yerime sunum yapan değerli araştırmacı Veysel Kaya'nın ele aldığı Bistami, Kahire'de öğrenimini görmüş, Osmanlı topraklarına gelmiş. 2. Murat döneminde Ümera'nın ve ulemanın takdirini kazanmış bir insanın yazmış olduğu İlimler Tasnifi kitabındaki fırka tasnifi birebir Ömer en-Nesefi'nin tefsirinden alınmış tasnifin tekrarıdır. Yani Mısır'a gidip bizim Osmanlı uleması orada tanıdığı gibi daha öncesinde Selçuk döneminde ve Osmanlı'da da yine Batı'dan bu tarafa göçen Maveraünnehir uleması da bu tasnifle Osmanlı'yı tanıştırmış. Ve bu tanışıklık dolayısıyla bu tasnif Osmanlı içerisinde de çokça kullanılmıştır. Bir başka tasnif Osmanlı'da Doğu Hanefi tasnifinin dışında en çok tercih edilen bir başka tasnif Osmanlı ulemasının İci ve Cürcani üzerinden tanıdığı Seyfüddin el-Amidi'nin Ebkarul Efkar'ının son bölümünde yapmış olduğu fırka tasnifidir. Bu tasnif aslında çok orijinal bir tasnif değildir. Şehristani'nin yapmış olduğu tasnifin kendince bir düzenlemesini, fırkaların yerlerinin değiştirildiği, bazılarının çıkarıldığı, yerine başkalarının ilave edildiği, yeni fırkaların, ana fırkaların yeni bir dizayn kazandırıldığı bir fırka listesidir bu. Ama <clears throat> İci Amidi'nin bu tasnifini El-Mevakıf'ın sonunda ihtisar etmekle bu tasnifi İslam dünyasına şöhrete kavuşturmuştur. Cürcani daha sonra bu Şerhül Mevakıf'ta doğal olarak bu tasnifi şerh edecek ama kaynağın Amidi olduğunda farkında olarak zaman zaman Amidi'den de buraya aktarmalar yapacaktır. Ve Osmanlı uleması da İci ve Cürcani üzerinden bu tasnifi tanımakta ve çokça kullanmaktadır. Mesela Molla Fenari'nin oğlu Mehmet Şah el-Fenari'nin ilimler tasnifine dair Enmuzeci Ulum'daki fırka tasnifi temel olarak Razi'nin Hadaik'ini örnek almasına rağmen oradaki Razi'nin yaptığı tasnif değil, Cürcani'nin ve daha doğrusu kaynağına gidersem Amidi'nin tasnifidir. Yine Gümüşhanevi gibi, Sırrı Giridi gibi bir takım alimler, yine Doğu ve Güneydoğu Anadolu medreselerinde yetişen ulemanın yazdığı fırak risaleleri hep bu Amidi tasnifi üzerinden gider. Kimi zaman bu Amidi tasnifini alfabetik sıraya dizme çabalarını da görüyoruz. Erzurumi denilen 18. yüzyıl bir Osmanlı alimi bu tasnifi alfabetik hale getirmiş. Şimdi en çok tercih edilen bu iki tasniftir. En çok örneğini gördüğümüz. Bunun dışında birkaç örnek de var. Mesela Şehristani'nin tasnifini büyük çapta koruyan tasnifler de var. Bir Bektaşi dedesi olan Ahmet Rıfat Efendi Şehristani'nin tasnifini büyük ölçüde kullanmış. Ancak bazen sayıyı tutturmakta sıkıntılar yaşadığı için bazı fırkaları dışarıya çıkarmak zorunda kalmıştır. Mesela bir Bektaşi dedesi olmasına rağmen kurtuluşa eren fırkanın Eşariye ve Maturidi olduğunu söylemiş.
Ameli mezheplerde dört mezhep olduğunu söylemiş ama bunun yanında Cafer Es-Sadık'ın takipçileri olan Caferiye'ye gelince diyerek işte Cafer Es-Sadık ilmi bizzat baba ve dedelerinden almıştır. İmam-ı Azam, İmam Malik gibiler de Cafer Es-Sadık'ın öğrencileridir diyerek demek ki o dönemin böyle bir kaygısı da olmuş. Caferiye'yi de 5. mezhep olarak kabul ettirme bir çabası olarak görülmüş ve bunu kullanırken de Şehristani tasnifi kullanılmış. Şimdi burada ilginç bir şey, dikkat çekici bir nokta işaret etmek istiyorum. Osmanlı düşüncesinde en etkili düşünürlerden biri herhalde tartışmasız Fahrettin Errazi'dir. Fakat mesela biz Fahrettin Errazi'nin fırak eserlerini biliyoruz. İtikadat olarak elimizde bulunan eserini biliyoruz. Ama Fahrettin Razi'nin Osmanlı fırak literatüründe etkisi neredeyse yok gibidir. Çünkü <clears throat> Razi üzerine yaptığım ve yayınlanan çalışmada gördüm ki bizim İtikadat-ı Fırak-ı Müslimin diye bildiğimiz eser aslında Razi'nin Tahsilül Hak isimli Farsça eserinin ikinci bölümünün Arapça çevirisidir. Ve bu eserin elimize ulaşan yazmaları Hicri 10. Miladi 16. yüzyılda şu an elimizde 4 yazma var. Demek ki o yüzyılda Razi'nin bu eserinin farkına varılıyor. Farsçadan ikinci bölümü tercüme ediliyor ve itikadat bu şekilde tanınıyor. Razi'yi tekrarlayan, ona bazı düzenlemelerle tekrarlayan bir müellif var Osmanlı'da, Şirvani. Bu Fığlalı Hoca tarafından da neşredilmişti Tercüman İman ismiyle. Şirvani işte bu 10. yüzyıldan sonra bu Arapça tercümeyi tanıyarak yapanlardan bir tanesi. Yine Razi'nin fırkalardan bahsettiği Er-Riyadul Munika adlı eseri var. Fakat bu eser tamamlanmamış ve açıkçası İslam dünyasında bir tanınırlık ve yaygınlık kazanmamış. Bu anlamda Osmanlı müelliflerinin bazen 73 fırka bağlamında, hadisi bağlamında, bazen de çeşitli fırkalara dair Razi'ye referansları var ama bu referanslar El-Mustasfa'ya veya tefsirindeki bazı açıklamalarına, mesela 73 fırka ile ilgili açıklamasına Devani gibi bazı referansta bulunuyor. Ama İtikadat gibi, Er-Riyazul Munika gibi eserleri Osmanlı uleması tarafından bilinmiyor. Ta ki 16. yüzyıldan sonra ve o da sadece şu an tespit edebildiğim kadarıyla bir eserde kullanılmış. Bu <clears throat> Osmanlı'da fırak literatürünün ana damarlarını bu şekilde ortaya koyduktan sonra kısa kısa karakteristikler üzerinde durarak bitirmek istiyorum.
Genel olarak tespit edebildiğim kadarıyla Osmanlı döneminde o sıfırdan orijinal, kendi başına müstakil yeni listeler oluşturma gibi faaliyetlere girilmediğini, önceki listelerin çoğu zaman tekrarlandığını ancak güncel müdahalelerde bulunulduğunu, yani güncellemelerin yapıldığını ve bunların da anlamlı müdahaleler olduğunu görüyoruz. Bir önceki oturumda Ümit Bey de söyledi. Mesela Kemal Paşazade'nin Kızılbaşları listeye dahil etmesi. Veyahut da az evvel zikrettiğim Şirvani'nin Razi tasnifini pek çok yerde tekrarlarken Melahide başlığı altında, aslında Razi o başlık altında 3 tane sufi grubu çok övüyordu. Hatta bunlardan birinin insanların en doğru yolda olanı olduğunu söylüyordu. Fakat Şirvani burada kendi zamanındaki işte Kalenderiye vesaire gibi fırkaları bunun altına alıyor ve hepsini kötülüyor. Hiç övdüğü bir sufi fırka yok. Buradan da bu yani Osmanlı acaba müntesibi kalmamış, çoğunluğu itibariyle söylüyorum, müntesibi kalmamış bu fırkaları, fırka listelerini niçin tekrarlama ihtiyacı duyuyor gibi bir soru akla geliyor. Burada da birkaç nokta var. Bir tanesi mesela zaman zaman az evvel dediğim gibi güncel fırkaların listeye dahil edilmesi var. Ama ondan öte bu fırkalar ölmüş olabilir. Ama onların söylediği görüşler her zaman tekrar ortaya çıkabilir veya ortaya çıkan yeni görüşlerle bunlar arasında benzerlikler kurulabilir. Örneğin mesela şu an aklıma geldiği kadarıyla söyleyeyim. Mesela fıkıh kitaplarında şahillik bahsinde anlatırken zaman zaman fırka tasnifleri de bu bağlamda verilebiliyor. Orada mesela Hattabiye fırkası ele alınır. Hattabiye dışındaki her Müslüman fırkanın şahitliğinin kabul edileceği söylenir. Hattabiye niye kabul edilmez? Çünkü Hattabiye der ki biz bizden olmayana karşı yalancı şahitlikte bulunabiliriz görüşüne sahipler. Şimdi Hattabiye çoktan ölmüş. Hatta çok fazla müntesip de olmamış ve gulat bir fırka. Fakat Hattabi'nin bu görüşü her zaman için kullanılabilir. Ortaya çıkan bir fırkayla bu özdeşleştirilebilir. Fırka listeleri bu anlamda fonksiyoneldir, işlevseldir. Bu Osmanlı'nın kanaatimce bu fırka çoğu ölmüş de olsa bu fırkaları listelemekteki bunu benimsediğini görüyoruz. Yine 73 fırka hadisi merkezli tasniflerin tercih edildiğini görüyoruz. Zaten aslında İslam düşünce tarihinde 4. yüzyıl sonrasında fırkaları tasnif etmek demek 73 fırka hadisine göre yapmak demek anlamına çoğunluk itibariyle geldi. Bunun farklı örnekleri var, bunu kabul etmeyenler ama genel olarak böyle oldu. Hatta Osmanlı müellifi Taşköprüzade bu makalat ve fırak ilmini tanımlarken İlahi akidelere müteallik batıl mezhepleri kaydetmekten bahseden ilimdir diyor. Yani amaç batıl. Bu da bu hadisin verdiği anlama, bu hadisi esas aldığınızda yapacağınız şey şudur. 72 tane sapkın fırka bulmak. Ve bir tane de sizin müellifin benimsediği fırkayı naciye. Bunun yazılıştaki, az evvelki niye yazıldığındaki bir amaç da budur. O kötü görüşler verildikten sonra müntesiplere bizim fırkamız en doğrudur, en iyidir mesajları verilir ve ondan sonra görüşler sıralanır. Ve bu fırka-i naciyede <clears throat> Osmanlı uleması Amidi tasnifini, mesela çokça tekrar ettim dedim. Amidi tasnifinde fırka-i naciye Eşarilerdir. Ama Osmanlı uleması burada revize eder. Eşarilerden ve Maturidilerden oluşan ehli sünnettir şeklinde bir şeye revize etmeye giderler. Tamam, bitiriyor. Hemen bitiriyor. Az evvel dediğim gibi iki ana damar var. Doğu Hanefi Fırak geleneği, Amidi geleneği. Bunun dışında bazı nadir şeyleri de görüyoruz. Evet, ben burada sözümü bitiriyorum hocam. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Son cümlem aklıma gelmedi, karıştırdım. Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Evet, gayet teknik, gayet güzel bir tebliğ dinledik. Sadece şunu söyleyeyim, bu ilimler tasnifi bir, fırkalar tasnifi iki. Aslında bunlar sadece bir sıralama değil, aslında bir dönemin belki dünya görüşünü, bakış açısını da ortaya koyan önemli bir ölçüttür. Üzülerek söylemek lazım ki, yani her iki konuda da yani bu tasniflerin şanına yakışır bir yaklaşımda çok fazla çalışma yapılmadı. İşte Taşköprüzade'nin ilimler tasnifi hiçbir zaman Farabi'nin ilimler tasnifiyle aynı değildir. Çok büyük tabii farklılıklar var ama işte o farklılıkların altında yatan dönem farklılığı da var. Tabii bu fırkalar tasnifiyle Osmanlı sosyal yapısı arasındaki ilişki de bence çok önemli. Hocamız bunları da kısaca işaret etti.